Merhaba sevgili dostlar, TBT Medya'ya hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugünkü videomuzda yeni bir konuğumuz var. Karşımda çok sevgili dostum Hüseyin var. Ayrıca kardeşim kendisi. Manevi anlamda da kardeşim. <laughs> Kanalımıza ikinci misafir alma durumumuz bu. Birinci misafir almamız Ahmet'in erkek kardeşiydi. Casper Excalibur ürününü tanıtmıştık. Onu da kartlar bölümüne bırakıyorum. İzleyebilirsiniz oradan. Hüseyin aslında kendisi çok iyi ekonomik analisttir. Onunla yani bu anlamda mesela ekonomik anlamda videolar vesaire falan istenirse Hüseyin'i kanala davet edeceğim.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Hüseyin çok iyi bir şekilde grafik yorumluyor. Çok iyi bir şekilde grafik analizliyor.
Henüz başlangıç seviyesi ama evet, destek ve direnç çizme konusunda.
Aynen. Ya işte bana göre iyi ama Hüseyin kendine göre başlangıç diyor.
Evet.
Bugünkü konumuz sevgili dostlar, 2019 yılında teknolojide apayrı bir devrim yaratan Xiaomi markasının Mi Band 4 ürününü incelemek üzere burada bulunduk. 2019 yılının ikinci çeyreğinde çıkan bu akıllı bileklik şu anda Türkiye'deki fiyatıyla oldukça rekabetçi konumda ve çok güzel özellikler sunuyor. Ben hiç konuyu uzatmadan direkt ürüne ve Hüseyin'e sözü bırakacağım sevgili arkadaşlar.
Kesinlikle.
Hemen şöyle kutuyu göstereyim size. Mi Band 4'ün zaten bütün teknoloji platformlarında görmüş olduğunuz kutusu şu şekilde. Kutuyu bu şekilde bırakıyorum. Kutunun içinden Mi Band 4'ün sarılı olduğu şöyle bir plastik kap çıkıyor. Onu da şöyle bırakıyorum. Hemen şurada garanti belgesi ve kullanım kılavuzu var. Şöyle bayağı uzun. Okumayı çok sevdiğimiz bir kitapçık. Şu şekilde Xiaomi Mi Band 4'ün şarj adaptörü içinden çıkıyor ve günümüzün kahramanı Xiaomi Mi Band 4 karşınıza sevgili dostlar. Hadi hep beraber bu ürünü inceleyelim. Mi Band 4 elimde ve hiç lafı uzatmadan Hüseyin'e veriyorum. Ürünün sahibi olan Hüseyin direkt ürünün teknik özelliklerinden bahsedecek ve hangi özellikleri bize vaat ediyor. Kendi kullanıcı yorumlarıyla beraber Mi Band 4'ü bize tanıtacak. Buyur Hüseyin, sana takdim ediyorum. Kurdelemiz yok, makasımız yok, kesemiyoruz ama sen...
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Yapmış olduğumuz araştırmalar ve YouTube Stüdyo verilerine göre videolarımızı izleyenlerin büyük bir kısmı kanalımıza abone olmuyorlar. Daha kaliteli içerik üretmek, sizlerle daha sık bir araya gelmek ve bizlere olan desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz, iyi seyirler.
Saate gelecek olursak hemen bakın, belki görüyorsunuzdur. Nabız ölçer beni arıyor. Şu an kolumu arıyor, bileğimi arıyor. Ölçmeye çalışıyor beni.
Sen aynen tak istiyorsan da çok fazla şey olmaz.
Evet, hemen saati koluma takarak özelliklerinden bahsetmeye başlamak isterim. Güzel bir tasarım var kordonunda, ondan da bahsetmek gerek. Bu bileklik elime ilk geçtiği zaman kutudan çıktıktan sonra arkadaşlar şarjı yoktu. Ben bunu bir yarım saat şarjı taktım ve o şekilde 2 gün 3 gün kullandım. Onu da belirtmek isterim çünkü şarjı gayet güzel. 135 miliamperdi sanırım.
Evet, 135 milyon.
135 miliamper 20 gün dayanıyor. Kullanımıza bağlı olarak tabii bu kısılabilir veya uzayabilir. Ben şu an çok kullandığım için, sürekli kurcaladığım için belki bu 10 güne inebilir veya 15 güne inebilir. Çünkü ben parlaklığını da yükselterek kullanıyorum. Şimdi ana ekranımı açtım. Bilekliği elime aldım. Şarj ettim. Açtım.
Bana direkt eşleşme sordu. Eşleşmeyi de telefonuma indirdiğim Mi Fit uygulamasından ve aynı zamanda bu uygulama size birçok ayarı da yapma imkanı sağlıyor. Bütün ayarları demeyeyim de birçok ayarı oradan düzenleyebiliyorsunuz. Ekranı duvar kağıdına ayarlamaktan tutun, bilekliğinizi kaldırdığınız zaman, şöyle bakmak istediğiniz zaman yanıp yanmamasına kadar birçok ayarı yapabiliyorsunuz. İlk olarak mesela ekranı yukarı kaydırarak bir alt sekmeye geçiyorsunuz tabii ki. Durum sekmesi geldi karşıma. Bu benim adımlarımı sayıyor. Adım ölçer özelliği var. Mesafe, kalori ve hareketsizlik özelliği. Arkadaşlar bu çok güzel bir özellik. Çünkü tabii ki gün içinde bazen oturduğumuz yerden kalkmıyoruz. Uzun bir süre telefona kilitlenip kalıyoruz. Belki film izliyoruz, belki dizi izliyoruz. Herhangi bir şekilde herhangi bir nedenden dolayı oturup kaldığımız için çok fazla hareketsiz kalıyoruz ve Mi Band 4 bana sürekli bir saat aralıklarla, sürekli demeyelim de hareketsiz kaldın, kalk biraz dolaş diye serzenişte bulunuyor diyeyim.
Evet.
Çünkü titremesi aynı o şekilde oluyor. Tatlı bir titreme uyarısı veriyor.
Hadi de kalk kardeşim de bir saattir oturuyorsun. Yani çünkü kan dolaşımının ve vücut sağlığının devamiyeti için bu hareketlerin hani saatte bir en azından yapılması lazım.
Aynen.
Zaten ergonomi anlamında da ofiste çalışanlar ve sürekli oturarak çalışmak zorunda kalan insanlar için belli başlı ergonomist arkadaşlar var.
Aynen. Hı hı.
Onların kanallarında o videoları bulabilirsiniz. İşte oturduğunuz yerden egzersizler öneriyorlar.
Evet.
Hani onları yapabilirsiniz veya Mi Band 4 gibi bir akıllı cihazınız varsa sizi uyarır ve siz harekete geçersiniz.
Kalkar biraz dolaşırsınız. Nabız ölçümü benim için önemli bir özellik. Çünkü nabzımı merak ediyordum. Yani kendi kendime ölçmeyi bilmiyorum. Tabii ölçmeyi bilenler var. Sağlıkçısın abi, sen bilirsin belki.
Ben bakayım.
Şöyle şu şekilde bir, aynen, veya neredense artık.
Aynen. Şu an heyecanlısın kardeşim baya.
Konuşmanın hararetinden ve Mi Band 4'ü sizlere tanıtmanın heyecanı yüzünden oldukça nabzım yüksek durumda. Çünkü gerçekten heyecan verici bir ürün. Nabzımı ölçüyor ve şöyle de bir güzel özellik var. Nabzımı ölçüyor. Mesela uyurken de tabii ki ölçüyor. Nabzımdan benim derin uykuda mıyım yoksa hafif bir uykuda mıyım bunu bilekliğim telefonuma bildirimler gönderiyor. Sürekli zaten onlar birbirleriyle eş zamanlı bir bilgi aktarışı içerisinde oluyorlar. Telefonumdan ne kadar saat uyuduğumu, bu uykunun ne kadar saatinin derin uykuda olduğunu veya ne kadar saatinin hafif uykuda olduğunu bana gösteriyor. Bu ayarlar ve bütün düzenlemeler tabii ki Mi Fit uygulamasından yapılıyor. Tabii ben yine de bunu bahsedeceğim. Çünkü birazdan size ekranını da göstermek istiyorum yakın bir çekimden. Onun dışında hemen 3. sekmeye geldim. Egzersiz. Burada açık alan koşusu olmak üzere koşu bandı, bisiklet, yürüyüş, serbest hareket ve havuzda yüzme özellikleri var. Havuzda yüzme özelliği de çok önemli bence. Çünkü havuzda yüzme özelliği varsa eğer aynı zamanda bu ürün su geçirmez bir üründür. Çünkü bu zaten 5 atmosferdi sanırım. 5 atmosfer yani 50 metreye kadar kullanış imkanı sağlıyor size suyun altında. Ben sürekli bisiklet süren biri olduğum için bu özellik benim için önemli. Çünkü telefonumun da konumu açık olduğu zaman bunu yapabiliyor. Bu arada onu da belirtmekte fayda var. Telefonumdan konumu açtığım zaman ve bu özelliği aktive ettiğim zaman ne kadar süre bisiklet sürdüğümü ve ne kadar kilometre kat ettiğimi, aynı zamanda ne kadar kalori yaktığımı bana bildiriyor.
Yapmış olduğumuz araştırmalar ve YouTube Stüdyo verilerine göre videolarımızı izleyenlerin büyük bir kısmı kanalımıza abone olmuyorlar. Daha kaliteli içerik üretmek, sizlerle daha sık bir araya gelmek ve bizlere olan desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi seyirler.
Hava durumu özelliğinden de bahsetmek isterim. Akıllı bilekliğim nasıl ki telefonuma nabız bilgilerimi göndererek uyku analizimi yapıyorsa, aynı zamanda telefonun hava durumu bilgilerinden konumu da kullanarak bana yarınki hava durumunun ne olacağını söylüyor. Bu da çok güzel bir özellik.
Çok güzel bir özellik ya gerçekten.
Aynen öyle. Ben sürekli hava durumuna bakan biri değilim ama inanın bu saati aldıktan sonra hava durumunu kontrol etmeye başladım.
Çok güzel. Yani ben yine ilk defa bir akıllı bileklikte, bunun bir önceki modeli olan Mi Band 3'te bu yoktu mesela. Mi Band 4'te bu özelliği getirmişler. Hava durumu çok güzel.
Su geçirmez bir ürün olduğu için mesela telefonuma dokunmak istemedim. Dışarıdayım. Virüs bulaşabilir çünkü herhangi bir şekilde istemsiz bir şekilde elimi o yana bu yana sürebilirim. Onu yapmak yerine hemen buradan bakıyorum. Belli başlı bilgileri buradan alıyorum. Ondan sonra zaten su geçirmez olduğu için bilekliği yıkama imkanım oluyor. Bu da çok güzel bir şey. Onun dışında hemen diğer alt sekmelere gelelim. Bakalım neler var. Hava durumundan ziyade bakın bildirimlere geldik. Şimdi bildirimler konusu çok önemli. Neden önemli abi? <laughs>
Ben çok sevdim. Çünkü abi telefonda WhatsApp'tan bildirim geliyor, grup mesajı vesaire falan. Dız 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 titriyor ve hani buradan çocuk bakıyor. Kim göndermiş mesaj, ne göndermiş, ne yazmış onu çok detaylı bir şekilde görebiliyorsun.
Evet.
Ben bunu çok sevdim mesela. Bu önceki yine modellerde yoktu.
Kesinlikle çok güzel.
Yine renkli ekran ve yeni güncellemeler, yeni ekstra özelliklerle beraber Mi Band 4'e bunu da getirmişler. Bence çok güzel olmuş. Çocuk WhatsApp bildirimlerini görüyor oradan çatır çatır.
Aynen öyle.
Kimin aradığını görüyor. İstiyorsa aradığını aramayı reddedebiliyor. Bunlar çok önemli özellikler bence.
Aynen öyle. Mesela demin Berkay arkadaşımdan ve Harun diye bir arkadaşımdan mesajlar gelmişler. Bunları okudum.
Harun, Berkay kanalı takip ediyorsunuz mu?
Evet, sizleri de bu kanala üye edeceğim birazdan.
Kanalı takip edin.
Şimdi onların ne yazdığına bakabiliyorum. Bakayım mesela ne kadar süre önce yazdığına da bakabiliyor muyum? Emin olamadım. Yanlış bir bilgi vermek istemem. Mesela saat 17.58 itibariyle 2 mesaj 42 sohbetten 47 mesaj gelmiş. Bunlara kaydırarak yukarı bakabiliyorum. Kimlerden ne geldiğini dediğim gibi evet Berkay'dan ve Harun'dan saatleri de yazmak üzere mesajlar gelmiş. Bunlara bakabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir özellik.
Çok iyi.
Sonra daha fazla sekmesine iniyorum ve oradan yine rahatsız etme seçeneği çok güzel.
Yapmış olduğumuz araştırmalar ve YouTube Stüdyo verilerine göre videolarımızı izleyenlerin büyük bir kısmı kanalımıza abone olmuyorlar. Daha kaliteli içerik üretmek, sizlerle daha sık bir araya gelmek ve bizlere olan desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi seyirler.
Şimdi bakalım tekrar şimdi sürekli mesajlar geliyor. Arkadaşlar beni biraz rahat bırakın. <laughs> Alarm seçeneği var. Arkadaşlar alarm seçeneği de çok güzel. Şimdi mesela Mi Fit uygulamasından alarmı seçiyorsunuz. Hangi saatte çalmasını istiyorsanız sürekli dediğim gibi bilgi aktarışı halinde ne zaman çalmasını istiyorsanız oradan ayarlayarak saat belirlemesi yapabiliyorsunuz. Onun dışında seçenekler bölümü var. Burada mesela saat 3'te çalmasını istiyorsanız, saat 7'de çalmasını istiyorsanız, saat 14'te, 18'de, yani herhangi bir saatte eğer burada telefondan Ayarladıysanız, bir kere böyle kullanmış olsanız bile burada size onu seçme imkanı sunuyor arkadaşlar. Şimdi Bluetooth kullanıyorken saatim bağlıyken aynı zamanda kulaklık kullanabilir miyim? Bluetooth kulaklık. Çünkü artık çok önemli.
O çok önemli. Hakikaten ha, benim hiç aklıma gelmemişti.
Hepimiz Bluetooth kulaklık kullanıyoruz. Şimdi şöyle, ben aslında bunun tedirginliğini yaşadım arkadaşlar satın almadan önce. Acaba dedim ben bunu kullanıyorken müzik dinleyebilecek miyim? Dinleyebiliyorum arkadaşlar. Müzik dinlemek demişken hemen müzik sekmesinden de bahsedelim. Arkadaşlar bu bileklikten müziğinizi hangisinin çalmasını istiyorsanız seçebiliyorsunuz. Seçmek derken beğenmediğiniz bir şarkı geldi diyelim, onu değiştirebiliyorsunuz. Veya bir önceki şarkıyı çok beğendiniz, ona geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda sesini açıp kısabiliyorsunuz. Bunlar çok güzel bunlar çok güzel özellikler arkadaşlar.
Durdur, duraklat, hepsi var.
Bakın ne kadar heyecanlıyım. Size anlatmak için böyle tutuşuyorum şu an. Onun dışında kronometresi zaten var. Bu bir gereklilik zaten. Zamanlayıcısı aynı zamanda. Cihazı bul. Şimdi mesela cihazınız sessizde. Cihazı kaybettiniz diyelim, evde olmak üzere. Ve bilekliğinizle bağlı bir şekilde. Şimdi cihazı bul seçeneğinden ben cihazımı bulabiliyorum arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik. Bakın şu an duyuyorsunuz. Yanımda tabii ki telefonum burada ama ötüyor.
Telefon ötüyor.
Hemen susturalım. Susturdum.
Mi Band 4'ü bugün inceledik sevgili dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve bu ürünle ilgili fikirleriniz, düşünceleriniz ve önerileriniz varsa yorum kısmından aşağı belirtmeyi unutmayınız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hüseyin'e tekrardan geldiğin için çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun.
Evet, telefon bilekliğim sürekli titreşiyor arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hemen <laughs> o da çok tatlı bir titreşim veriyor. Ben de bugün sizlere bu ürünü anlatmaktan oldukça keyif aldım. Zaten izlerken göreceğiniz üzere ben konuşurken çok hararetlenen, eğer <laughs> heyecanlıysam, anlattığım şey de hoşuma gidiyorsa gerçekten hararetlenebilen bir insanım. Onu da sanırım video süresinde siz de izlerken göreceksiniz. Kullanımı gerçekten çok basit, gerçekten çok kolay. Dil desteği de aynı zamanda var. Ben size kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben büyük keyifle kullanıyorum. Dilerim siz de güzel günlerde kullanırsınız eğer kullanırsanız. Aynı zamanda İbrahim abime beni kanala davet ettiği için ve bana konuşma hakkı sunduğu için çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
<laughs> Tabii tokalaşamıyoruz ama.
Her zaman her zaman beklerim.
<laughs>
Elini yıkadın mı lan?
Yıkadım. <laughs>
<laughs> Tamam. Bu arada Hüseyin'le daha fazla video çekmeyi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Teknoloji anlamında değil, ekonomi anlamında. Çünkü Hüseyin çok iyi bir şekilde, bana göre çok iyi bir şekilde grafik yorumluyor.
Şimdilik kendi çapımda tabii.
Hani dolar ne olur, altın ne olur, kripto para ne olur gibisinden işte direnç destek seviyelerini falan çok iyi süzebiliyor ve çok iyi bir şekilde gösterebiliyor. Bununla ilgili belki videolar çekeriz.
Teşekkür ediyorum.
Bu böyle videoların gelmesini istiyorsanız da bize yorum kısmından yazarsınız. Biz de bir an önce çekmeye başlarız.
Evet. Yani yorumlamamızı istediğiniz şeyleri de yazarsanız size destek oluruz.
Aynen öyle. Biz direkt çat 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 yorumlarız. Hüseyin'in Instagram adresini aşağı tarafa bırakıyorum. <laughs> Ürünle ilgili soruları ona da direkt sorabilirsiniz.
Evet. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarım.
Hepiniz kendinize iyi bakın.
Evet. Yine bildirim geliyor.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Bu bildirimlerin ardı arkası kesilmeyecek.
<laughs> Susmadı.
Biz videoyu kapatalım en iyisi.
Susmadı arkadaşlar.
<laughs>
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. <laughs>